Selamünaleyküm. Yeni ve mini bir videoyla yine huzurlarınızdayım değerli dostlar. Bugün Japonya'dan, Çin'den daha doğrusu sipariş ettiğim bir ürünümün geldiğini sanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Onu da sizlerle birlikte açıyorum arkadaşlar. Bu ürün neydi biliyor musunuz? Bak ben görmeden söyleyeyim size. Ee, benim bir tane akülerin amper gücünü ölçen bir ampermetrem vardı. <clears throat> Rezistanslı. Onun işlemcisini yani entegresini yakmıştım. Ya, yanlışlıkla yüksek voltaj takmıştım. Onun entegresi arkadaşlar. Bakınız tahmin ettiğim bu. Bunun numarası da var üzerinde. Acaba doğru numara mı gelmiş? Ona da bir bakalım, inşallah doğru gelmiştir diye düşünmekteyim. Bunu da arkadaşlar benim her ürünü sipariş edecek programlarım olmadığı için oğlumun interneti şey pardon oğlumun doğru ya kullandığı oğlumun kullandığı program üzerinden sipariş vermiştik. Oradan geldi bana. Bunu da yapıştırmışlar. Değerli dostlar bayağı bir sarmışlar kırılmasın, zarar görmesin diye. Bunu da açmaya çalışıyorum ama kesip de açacağım. Başka türlü açamıyorum. Uğraşamıyorum arkadaşlar. Biraz da yoruldum. Bazı işlerle uğraştım bugün yine. Yoruldum değerli dostlar. Yaşlılık böyle bir şey. İnsan çabuk yoruluyor. Şuradan efendim yazısını görmeye çalışıyorum ama maalesef göremiyorum. Değerli dostlar. Şöyle. Şuradan benim bir kendi yaptığım bir lamba tesisat. E, arkadaşlar yorgun olunca ben konuşamıyorum. Kusura bakmayın ya. Kendi yaptığım ürünün üzerinde lamba var, onu yakacağım diyemedim yani. Düşünün. Yoruldum muydu böyle bir halsizlik çöküyor bana. Okumaya çalışıyorum ama inanın bunda da okuyamıyorum arkadaşlar. Şu şekilde tutarsam ters mi tutuyorum? Bir daha bakayım. Maalesef yazılar siyahın içinde siyah olduğu için gömülüyor arkadaşlar. Bir de çok küçük yazılmış. Maalesef okuyamıyorum. Neyse arkadaşlar. Söylediğim gibi işte ufak yolu yurt dışından, Çin'den bir tane işlemci entegre geldi. Bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyi seyirler, Allah'a emanet olun, hayırlı Ramazanlar. Namaza gidecekler. Bu akşam teravih başlıyor. Teravih namazına gitmek isteyenleri uyarıyorum. Lütfen gitsinler. Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Allah'a emanet olun tekrar.